Lan bu bizim tanıdık değil mi? Lan şunun üzerine süreyim arabayı bakayım.
Oh, şunun ucundan bir tane alayım, ne güzel koktu sıcacık ekmek. Oh, mis gibi.
O Ramazan abi nasılsın ya?
İyiyim abi vallahi, sen nasılsın?
Allah ben de iyiyim, ne yapayım ya. Aa, kulağında bir şey mi var?
Ne var? Ne yapıyorsun abi ya? Acıdı.
Kardeş şaka şaka, bunlar hep şaka.
Ekmek keselim ya. Oh. Şuraya koyalım. Oğlum. Nerede bu? Aha. Ekmek de yere düştü ya. Neyse.
Şöyle bir atalım ya.
Dur abi, atma atma, işimize yarar ya.
Niye ya?
Abi bir şeyler falan koyalım içine ya. Yazıktır günahtır.
Ya atalım, bir şey olmaz.
Yok abi, yazıktır günahtır, atma ya.
Al o zaman.